Herkese merhaba. Nasılsınız? Ben iyiyim. Çünkü bugün yanımda tatlı bir şiirle geldim. Şiirin adı Gizlerle Dolu Kadına Şiirler. Fransız şair Robert Desnos tarafından yazılmış. Kendisi gerçeküstücü yazarlardan. Umarım beğenirsiniz. O kadar düşündüm ki seni, gerçekliğini yitirdin. Vakit var mı daha erişebilmek için bu canlı vücuda ve öpebilmek için boğazın üstünde sevdiğim sesin doğuşunu? Öylesine düşündüm ki seni, uyamayacak artık vücudunun çizgilerine, gölgeni kucaklarken göğsümde kavuşmaya alışık kollarım belki de. Ve günlerdir, aylardır beni yöneten, aklımdan hiç çıkmayan şeyin gerçek görünüşü önünde bir gölge olacağım şüphesiz. Ey duygusal dengeler, o kadar düşündüm ki seni, vakit yok, uyanamam, İş işten geçti. Ayakta uyuyorum, vücudum aşkın, yaşamın bütün görüntülerine açık ve sen bugün benim için değerli tek insan. Karşıma çıkan ilk alnına, dudaklara dokunabilirim de senin alnına, dudaklarına dokunamam. O kadar düşündüm ki seni, o kadar yürüdüm, konuştum, yattım ki senin hayalinle. Bana kalan tek şey belki de hayaller arasında bir hayal olmak. Bana kalan tek şey yaşamımın güneş saatinde keyifle gezinen, gezinecek olan gölgenin 100 katı gölge olmak. Robert Desnos. Umarım beğenmişsinizdir. Yorumlarınızı bekliyor olacağım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.